Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Aksa Akrilik'le ilgili bir inceleme yapmak istedim. E, Aksa Akrilik daha önce, yani yaklaşık iki yıl geçti üzerinden temel analiz yaptığım ilk şirketlerden bir tanesi. Bu kanalda detaylı biçimde tahmin yapmıştım. O yüzden bu video bir Aksa Akrilik temel analizi olmayacak. İzlemeyenler için yukarı linkini koyarım ya da Aksa Akrilik Yatırım yüz bir yazdığınızda iki bin yirmi dört fiyat tahmini diye bir video çıkacak. Bugün biraz kendimden de yola çıkarak, çünkü portföyümdeki şirketlerden bir tanesi uzun süredir. E, Aksa Akrilik geçen sene ne yaşadım, e, neden e, bu hisseyi aslında tuttum, hangi kararlara bakarak tuttum? E, biraz bunun örneğini sizlerle paylaşacağım ki özellikle hani yatırımcılık anlamında sizlere e, yön göstermeye çalışıyorum. Şirketler ne zaman satılır, e, ne zaman toplanır mantığını hep aşılamaya çalışıyorum. E, bununla ilgili de bir video hazırlamıştım hatırlarsınız. Bir hisse ne zaman satılır ve bu videonun içerisinde şunu söylemiştim. Hani dört tane yöntem bana kalırsa dört şekilde satılabilir. E, işte teknik analize bakarak, hareketli ortalama bakarak e, hiç satılmaz ihtiyacınız yoksa ya da hikaye değiştiğinde. E, benim hani Aksa ile olan hakimiyetim ya da e, iki bin yirmi üç yılındaki düşüncelerim e, şirkette hikaye değişmediği için satmamak üzerine oldu. Performansına baktığımızda şirket iki bin yirmi üç yılında yani tepesinden neredeyse yüzde kırk düştü. E, bunu geçmişteki karlarından dolayı kompanse ettim. Yani e, bazen zaten bu düşüşü yüzde kırklar yani yüzde yirmilerde anlıyorsunuz ama sonra kendinize şu soruyu soruyorsunuz. E, satmalı mıyım fiyat yüzde yirmi düştü diye. E, zaten geçmişte çok fazla kar etmişsiniz. E, bazen şurada yatırımcı şey diyebiliyor. Yani satayım kurtulayım diyebiliyor. Burada farklı dinamiklerden etkilenebiliyor. Beni bu hissede tutan şey şu oldu. Hani bu sadece Aksa Akrilik için bir örnek. Biraz e, diğer şirketlere de benzer düşüncelerde olduğumu söyleyebilirim. Şunu soruyorum kendime bu tarz zamanlarda. Şirketin e, neden düştüğünü e, biraz aslında şirketle ilgili o dönemki e, videolar da koymuştum hatırlarsınız farklı videolarda. E, anlamaya çalışıyorum. Genellikle işlerinde düşüş, yani e, ham madde fiyatlarında sattığı ürünlerin fiyatlarında düşüş şirketin işlerinde daralmaya yol açtı ve şirket her bilanço döneminde iki bin yirmi iki yılına göre özellikle e, karlarını dolar bazında düşürdü. Normalde e, bir milyar ciroya ulaşmışlardı. iki bin yirmi iki yılında bir anda iki bin yirmi iki, e, şey iki milyara ulaştılar. Yani ciddi bir ciro artışı oldu dolar bazında.
Hemen şöyle göstermeye çalışayım. E, bu T L bazında. E, bu arada hani e, şunu söylemek isterim. Bilançolarda enflasyon muhasebesi uygulanması sebebiyle artık T L bakmak çok anlamsız hale geldi. E, birçok bilançoya. O yüzden e, hani bilanço inceliyorsanız mutlaka dolar bazında bakmaya çalışın. Analiz programları da şaşırdı. E, özellikle işte FinTables'ta daha önce on çeyreklik bakabiliyorduk ama enflasyon muhasebesi uygulanması nedeniyle e, bu kaldırılmış. E, Fastweb'e bakıyoruz. Burada e, enflasyon muhasebesi e, uygulanmamış e, diye hat-, e, biliyorum. E, dolayısıyla trend halinde biraz görürken e, zorlanıyorsunuz. En mantıklısı dolar bazında bakabiliyorsunuz. Dolar bazında bakın. E, bir şirket dolar bazında zaten karını arttırıyorsa yatırımcısına da e, büyük ihtimal kazandırıyordur arkadaşlar. Şirketin hedefi bir milyar dolar, yani o e, tabana ulaşmak, buralarda kar etmek. iki bin yirmi birde buraya ulaşmıştı. iki bin yirmi ikide bir anda ikiye zıpladı. Daha sonra iki bin yirmi üçte tekrar bire düştü. Bu yıl beklenti e, şirketten, hemen şuradan P D F'i de açayım. Yine bir milyara ulaşmak. Şimdi bu tarz zamanlarda gördüğünüz gibi bir milyar dolara ulaşmak. Ciro bu. E, bu tarz zamanlarda şu soruyu soruyorum kendime. E, şirket özellikle önümüzdeki dönemde hani hikayesinde bir değişiklik var mı? Çünkü günün sonunda e, biz yatırımcı olarak hep şunu istiyoruz. Büyüyen şirket, karını arttıran şirket. Yani bir şirket, e, Twitter'da hatırlarsanız paylaşmıştım. Mevcut portfolyosuyla bir para kazanıyor. E, bunu büyüt, büyütüyor, pazar payı kapmaya çalışıyor ama biz sürekli inovasyon arıyoruz, Ar ge alıyoruz, arıyoruz, ürge arıyoruz. Kendisine şirket yeni yatırımlar yapsın istiyoruz ki gelir kapısını arttırsın. Ee, bir şirketin karındaki büyüme, yani bir şirketin hisse fiyatında büyüme istiyorsak e, mutlaka karı artmalı arkadaşlar. Karı artmayan e, hiçbir şirketin hisse fiyatındaki artış kalıcı değildir. Arkası dolu değildir ve bir anda şelale gibi aşağı gelebilir. Dolayısıyla yatırımcı olarak odaklanacağımız en temel şey kar artışı. Şirket o dönemde e, aslında yakın takip edenler için e, güzel yatırımlar açıkladı. Bunlardan bir tanesi e, normalde biliyorsunuz Aksa Akrilik, akrilik elyaf e, işinden para kazanıyor. Yatırımcı sunumunda ve yine benim e, raporumda görebilirsiniz. E, ama yeni alanlara da yatırım yapmış durumda. Karbon elyafı özellikle önümüzdeki dönemde e, birçok sanayide, e, işte savunma sanayinde, yenilenebilir enerjide, inşaatta, havacılıkta kullanılması planlıyor. Buraya yatırım yaptı. iki bin yirmi dört sonunda, yıl sonunda e, Ekstra kapasite devreye alınacak. E, şirketin toplamda bu sene yapacağı harcama, kapasite artışları, yatırım harcamaları doksan milyon dolar. Yani yaklaşık e, yüz milyon dolar civarında oldu. E, bunun dışında e, özellikle e, biraz önce söyle, söylemeyi atladım. Mitra yatırımı var. E, şirket bunları geçtiğimiz senelerde açıkladı. E, Ağustos ayında e, ve Haziran ayında bu yatırımlarla ilgili bilgi verdi. E, buralarda bir pazar olacak ve biz buralara yatırım yapmak istiyoruz. En başta üç yüz elli tonla başlayacağız. Daha sonra işte yavaş yavaş e, beş yüz e, tona kadar çıkacak. E, toplamda yirmi milyon dolar civarında yatırım yapacağız. E, önümüzdeki dönemde talep oldukça da zaten buralarda yatırım yapacaktır. Yani benim gözümde şirket e, bu hisse fiyatının tam düştüğü noktalarda yeni yatırımlar yaptı ve kendine yeni bir içsel değer oluşturmaya çalışıyor. Yani içsel değerini yukarı çıkartıyor. Şu an bilançoya yansımadı, yansımadı bunlar. Çünkü iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle birçoğu devreye alınacak. iki bin yirmi beşe hatta bulacak. Dolayısıyla yavaş yavaş bilançoya yansımasını bekleyebiliriz. İşte bu gibi gelişmeler e, hem beni şirkette tuttu. Çünkü şirketin e, uzun süredir e, elde ettiği bir kar var. Dolar bazında hani karlarını büyütebiliyor. E, bir yandan da yatırım yapıyor. E, dolayısıyla bu şirket demek ki önümüzdeki dönemde de e, gelirlerini arttıracak izlenimi oluşturdu. Yani şirketin dönemsel hisse fiyatı performansında yüzde kırklık bir geri çekilme oldu. E, bu aslında teknik olarak bazen işte paylaşıyoruz. Yani teknik olarak geri çekilme şöyle koyduğunuzda şu grafiği gayet e, güzel bir alım fırsatı vermiş. Buralardan sekmiş. Uzun vadeli yatırımcılara çok çok iyi alım fırsatı verdi. iki bin yirmi üç yılı Ciro'nun tekrar ikiden dolar bazında bir milyar dolara indiği bir sene oldu. iki bin yirmi dörtte tekrar bir milyar do- dolar civarında bir ciro bekleniyor. E, şirket bu şekilde bilgilendiriyor ama iki bin yirmi beş muhtemelen daha iyi olacak. Yani dolar bazında e, ciro daha iyi olacak. Hem yeni yatırımların devreye girmesiyle hem de karbon elyaf e, ve işte akrilik elyaf fiyatlarının dengeye gelmesiyle. Çünkü iki bin yirmi ikide süper bir e, yıl geçirmişlerdi. Sonra fiyat düştü. iki bin yirmi dört itibariyle yavaş yavaş dengeye gelecek. İşte tüm bu e, sebeplerden sonra diyor, diyorsunuz ki yani bu şirkette yatırımlar devam ediyor, büyüme devam ediyor. E, bu da özellikle gelecek olan net karın, e, artacak olan net karın yani satışların e, önemli bir belirtisi. Bu bir diğer belirtiyi ben hatırlarsanız temelinizde bu teknikleri anlatmıştım. Şirketin duran varlıklarına bakmak. Yani bir şirketin e, duran varlıklarının özellikle değerlenmesi, e, yeni yatırım yaptığında biliyorsunuz duran varlıklar artış olur, kapasite artışı olduğunda duran varlıklar artar ve bir şirketin geleceğini e, garanti altına alması için teminatı yaptığı yatırımlardır. Bir şirket E, pazar payını arttırması için, yeni bir müşteri grubuna ulaşması için, yeni bir e, pazara girmesi için e, mutlaka satışlarını arttırması gerekiyor. E, ürünlerinin fiyatını arttırması gerekiyor ve e, satış hacmini arttırması gerekiyor. Evet, bir şirket bunları sürekli biçimde yapıyorsa zaten e, geçmişte olduğu gibi dolar bazında da e, cirosunu arttırıyor. Özellikle ihracat yapan şirketler iki bin yirmi üç yılında yirmi iki yılın ortasından beri çok iyi performans göstermediler. E, birçok maliyet kalemi T L, dolar bir türlü e, onların istediği fiyata gelemediği için. Aksa Akrilik e, bu şirketlerden bir tanesi. E, o yüzden önümüzdeki dönemde e, daha temel olarak iyi bilançolar ve bunun da piyasada karşılığını alacağını düşünüyorum. Bu benim birebir yaşadığım bir örnek. Aksa hani sadece e, bu tarz düşüşler yaşayabilirsiniz uzun vadeli yatırım yaptığınızda. Yani kesinlikle e, tutun satmayın demiyorum. Bu kes-, sizin nasıl stratejiye baktığınız, nasıl yatırımcı olduğunuzla ilgili. Bir hisse ne zaman satılır isimli videoyu izleyin. Çünkü e, aramızda bu videoyu izleyen birçok kişi e, şu, şu ölçekte bakıyor. Yani piyasaya gerçekten şu kadar yakın e, şeyde bakıyor. Ve Aksa'ya mesela şuralarda yatırım yaptıysa bana bu hisse dolar bazında kaybettirmiş diyor. Bir şirket e, bir sene kaybettirir, e, bir sonraki bir bakarsınız üç ayda dört ayda bütün bir senenin kaybını almış ya da tam tersi olabilir. Dolayısıyla önemli olan sizin hangi fiyattan aldığınız, yani aldığınız fiyat çok çok önemli, maliyetiniz çok önemli ve hangi fiyatta ne beklediğiniz. O yüzden üç aşağı beş yukarı e, matematik hesabıyla bir hedef fiyat tahmini oluşturmanın işte yöntemlerini anlattım. Ne kadar ciro bekliyorsunuz, ne kadar F K gelirse ne olur gibi hesaplar gerçekten hayat kurtarıyor. Karşınızda böyle bir hesap varsa e, aslında siz önümüzdeki dönemde e, nasıl bir e, hisse fiyatı gelirse sizin için sürpriz olmayacağını alıyorsunuz, anlıyorsunuz. Bu şirkette gördüğüm, yani bu hesapların aslında hikaye değiştiğinde, yani büyük bir hikaye değişikliği olduğunda tekrardan hesaplanması çok çok daha, daha doğru olur. Ama bir şirketi alırken, özellikle alırken de satarken de mutlaka arkadaşlar bir hedefiniz olması gerekiyor. Eğer hedefiniz yoksa rüzgar sizi nereye sürüklerse oraya gidiyorsunuz. Bu sefer hisse fiyatı düştüğünde satıyorsunuz, çıktığına tekrar alıyorsunuz ve yanlış stratejide savrularak aslında sürekli piyasada para kaybediyorsunuz. Umarım bu video direkt Aksa üzerinden bir örnek vermeye çalıştım. Yani geçen sene böyle bir şey yaşadım. Bu sene baktığımda fiyat iyi gidiyor şu anda. E, muhtemelen piyasa e, bundan sonrasında farklı şeyleri fiyatlamaya çalışacak. E, o yüzden direkt örnek olduğu için e, anlatmak istedim. E, bir de yüzde bin iki yüz civarında bir bedelsizliği var. Bu da herhalde yakın zamanda E, yüzde bin yüz civarı onaylanır diye düşünüyorum. E, ciddi anlamda sermayesi de büyüyecek. Siz e, burada gördüğünüz fiyatlar artık e, çok daha farklı fiyatlar olacak. Bu videoyu izlediğinizde e, bu tahminlerin de bedelsize göre düzeltilmesi gerekli olacak. E, umarım arkadaşlar iyi bir örnek olmuştur. Yani bu örnek tabii ki her şirket için geçerli değil ama bu şekilde temeli sağlam ve güvendiğiniz şirketler varsa e, bazen fiyat düşüşlerini fırsata çevirmeniz lazım lot biriktirmek için. E, Aksa bu örnek benim için bu örneklerden biri olduğu için anlatmak istedim. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.